Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M S P yükleyeceğiz. M S P kısaltılmış bir cümledir. Kısaltılmamış hali Movie a Star Planet'tir. Arkadaşlar bu arada arkadaki düğün sesi için özür dilerim. Düğün var da. Şimdi çok siz de Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Yani video geçmeden önce size şunu demek istiyorum. Arka planı nasıl değiştiririm? Bence çok güzel. Şimdi mesela ekran fotosu çekin. Şöyle kesin. Benim ekranıma ait olan yerleri. Mükemmel olur. Neyse hadi. Yükleyelim. Gacha Life sildim bu arada. Normalde şurada Gacha Life vardı. Hiç uzatmadan videoyu hiç uzatmayalım bence. Bu yüklensin hadi. Bu arada bu yüklenirken size kısa bir özet geçeyim bu oyun hakkında bilmeyenleriniz için. Hadi la. Telif yemeyiz inşallah. Lan. Çok güzel. Abla da para bol herhalde. Allah. Ben bu oyunu çok seviyorum. İçine böyle bir oyun. Bu ne? Aa, ben bunu yeni görüyorum. Aa, ben bu oyunu da çok seviyorum. Bu ne biliyorsunuz mu? Film yaptık. Yani film yapıldı. Hep doksan sekiz olmuş. Yükleniyor. Tabletim bayağı bir ısındı. Fotoğraf olarak da göstereyim. Hangisi sizin favori karakteriniz olmasını isterdi? Benim şu anlık burada bu fotoğrafta favori karakterim bu. Şuradaki kız var ya, o. Ondan, ondan sonra zengin ve ünlü ol. Ha, tamam. Ne yapayım? Aa, şunu çizip paylaşacağıma söz veriyorum. Hadi şimdi oynayalım. Şu anda açılıyor bebişler. Hala açılıyor. Şu anda oyun açıldı. Şimdi karakteri yapacağım. Size bir karakter sunacağım. Nasıl olmuş? Bence bu güzel. Bir de Sadece şöyle olanı var. Böyle mi? Böyle mi? Böyle daha iyi bence. Şimdi kız yapalım cinsiyet. Lan ne oldu? Nereye gitti? Ben bunu yine aynı şey yapıp geliyorum. Çok güzel oldu. Şimdi yeni kullanıcıya basıyoruz ve ben bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar şifremi gösteremeyeceğim. Ben bunları hallettim. Türk'üm bu arada. Türk bayrağı var. Oyunda da Türk'üm ve M J M J M H S E Ok. Ha, robot şeyi. Anladım, robot testini yapıp geliyorum. Şu anda oyun çok yavaş ama yine de açılıyor. Trabine trabine trabine. Evet. Açıldı mı? Merhaba Elif Queen otuz yedi Mo ve Star Planet'e hoş geldin. Sizce hangisine? Bence şu üçüncüyü. O iki yüz T L kazandık, iyi. Diğerlerinde ne vardı? Ha? Ben iki yüz lira tercih ederim tatlım. Tamam arkadaşız şu anda onunla. O Pixie Star oyunun kurucusu. Hadi bu kadar çok fazla hediye gelmez. Gördüğünüz gibi ben param oldu şimdi. İnşallah bu paraları öyle boş şeylere harcamam. Sizce hangisini seçeyim? Ortadakini talep edeceğim. Talep et. Ortadakini talep edeceğim ama edemiyorum. Niye? Heh. Siyah, pembe. O siyah pembe güzel olur. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım biliyor musunuz? Hayır. <laughs> Küfür edecektim ama küfür etmedim. Şimdi size evi, evimize gidelim. Hadi evimize. Haydi evimize. Hadi evimizdeyiz. Tamam. Bakın çok güzel değil mi? Ne, ekranda nereye dokunursak oraya gidiyor. Hı. Evet, şimdi burayı dekorasyon edeceğiz. Çünkü burası benim odam gibi bir şey olacak. Sonra oturma odasına gidelim. Burasıymış zaten. Bahçeye gidelim bakalım.
Parti odası da var bakın. Tamam, buraları sonra şey yaparız. Şimdi size bir özelliğinden bahsedeceğim bu oyunun. M S P buz basalım. <clears throat> Bu arada özel bilgilerinizi vermenize gerek yok. Bakalım kimler yapmış. Kimse bir şey yapmamış. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şimdi birazcık arkadaşlarla sahilde sohbet edeceğiz. Şu anda sahile gidiyoruz. Pepe Show. İki ekmek alalım. Şu anda insanlar görünmüyor. Çok güzel. İnsanlar nerede lan? Ay bir kızın önüne geçmişim. Ay hoş. Ben senin önüne geçerim. Sen benim değil. <laughs> Böyle. Kızın gözlerine öldüm. Ben yazmadım bu arada. Selam. Aynı anda. Şu kız da bitti. Çok güzel kızlar var burada. Oha, çocuklarım diyormuş. Tamam. <laughs> Ya. Abi Ne? <laughs> Soyadın. Soyadını soruyor lan çocuk. Bunlarla sohbet edelim. <gasps> Çocuk tehdit etti. Bir bakın. Şu çocuk arkasındaki kız tehdit etti. Ya benim olursun ya da kimsenin diye. Aha, olaylar karışıyor. Adem. Adem. Olur. Adem olur. Bu ye. <gasps> Kız gitti. Ay kız çok korktu. Yerim ya ben o kızı. Neyse bir sohbet. Bu çocuk var ya, bu çocuk yavşan teki. Şu kıza yavşıyor şu anda. Belki var. Hı, belki var. <laughs> Hayır.
Lan siz açık mıydınız? Ben videosunu açık değil diye sanıyordum. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunun part ikisi kesinlikle gelecek. Ben birazcık daha oynayayım değil mi? Aynen. Hadi öpsün mıcık mıcık.